Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile RP Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Redpill Talks Podcast.
A guy who's rich and stuff can have a shitty personality and weak game isn't going to attract the majority of women just because he throws money at her. He's going to attract the wrong type of women too.
Yeah, look, dude, look, if you want to go at this angle with, I'm going to game them to getting their pants off, you'll probably have a little bit of success, but you're a 35-year-old guy that's 50 pounds overweight doing Uber and DoorDash. Any chick that's hot in your radius, I would steal her from you in a second.
Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. İnsanların ilişki sorunları yoktur, ilişkide kendini gösteren kişisel sorunları vardır. Bu sözü hiç duydunuz mu? Eğer Erkek Adam Podcast'in ilk bölümlerini dinlediyseniz o zamanlar Mahmut abinin Freddy rumuzlu bir co-host'u vardı. Sonradan onunla tanışmak da nasip oldu. Hatta bu bölüm kendisine ulaşırsa kendisine buradan selam gönderiyorum. İşte bu sözü ilk defa ondan duymuş. İnsanların ilişki sorunları yoktur, ilişkide kendini gösteren kişisel sorunları vardır. Üstüne biraz düşündüğünüz zaman bunun ne kadar da mucizevi ve bilgelik dolu bir cümle olduğunu fark edebilirsiniz. Evet, bugüne kadar yapılmış tüm kırmızı hap literatürünü tek bir cümleyle özetleyecek olsak, bunun için en uygun cümle bu olurdu. Ve bu cümlenin manasını derinden kavramak kırmızı hapa ve ilişkilere karşı bakış açımı tamamen değiştirdi. Herkes gibi benim de amacım kırmızı hapa ilk geldiğimde kadınlara ulaşmaktı. İlişki hayatımda uzun yıllardan beri süregelen kronik başarısızlığımın üstesinden gelip kadınların arzuladığı erkek olmanın sırrını çözebilmekti. Fakat bunun altında yatan asıl motivasyonun kadınlara ulaşmak suretiyle kendime bir şeyler kanıtlama çabası olduğunu, yani erkekliğimin değerini kadınlara ulaşma kapasitem ile tanımladığımın farkına varmam oldukça uzun sürdü. İşte bu cümle benim için bu obsesyonumu yıkıp asıl önemli olan şeye odaklanmamı sağlayan şey oldu.
Şimdi yanlış anlamayın, erkeğin yüksek değeriyle kadınlara ulaşma kapasitesi arasında bir korelasyon tabii ki vardır. Ama erkeğin yüksek değerini tanımlayan şey kadınlara ulaşabilmesi değildir. Bu sadece asıl değerinin bir tezahürüdür. Ama bu maalesef birçok oyun sevdalısının atladığı bir konu. Kadın erkek ilişkilerindeki bağlamında anlattığımız oyun, ilişkiler hakkındaki sorunlarınızı ilk bakışta çözüyor gibi görünüyor. Ama oyun kadınları baştan çıkarıp yatağa atabilmek için bir taktikler ve manipülasyonlar bütünü olarak benimsendiğinde yaptığı şey, size kadınlara karşı ilk bakışta çekici gelen sahte bir imaj yaratmak. Oyunun gerçek amacı sizde yeni bir kimlik yaratmaktır. Sizi kadınların gözünde çekici, opsiyonları olan ve tercih edilen bir erkek imajına sahip bir erkek adama dönüştürmektir. Yani ilişki hayatınızda ortaya çıkan sorunların asıl sebebi olan şahsi sorunlarınızı düzeltmektir. Bölümün başında söylediğimiz cümlede de belirtildiği gibi. Kırmızı Hap'ın oluşturulduğundan beri tüm kurucu babalar arasında temel bir fikir ayrılığı vardı arkadaşlar. Bu da manosferin bir nevi ikiye bölünmesine sebep olmuştu. Bu bölünmeyi yaratan şey elbette statü, para ve fizik mi yoksa oyun mu tartışmasıydı. Bir taraf kadınlarla tanışma ve baştan çıkarma becerisinin tüm bunlardan daha önemli olduğunu ve erkeğin ilk önceliğinin bu olması gerektiğini savundu. Diğer taraf ise erkeğin kişisel gelişiminin ve yüksek değerli erkek olma yolunda kendisine yaptığı yatırımların daha önemli olduğunu ve bu alanlarda belirli başarılara ulaştıktan sonra kadınların zaten geleceğini savundu. Biz bu kanalda ikinci tarafa daha yakınız ama tabii ki ikisinden birini seçmenize gerek yok. Oyunun da erkeğin kendisini yaratmasının da öneminin elzem olduğu zaten aşikar. Oyun ve kişisel gelişim aynı paranın iki ayrı yüzü, bir kuşun iki kanadı gibidir. Uçabilmek için ikisine de ihtiyacınız vardır. Fakat erkeğin kendisini yaratması oyundan daha öncelikli olmalı. Neden? Oyunun asıl amacı sizi kadınların gözünde çekici, opsiyonları olan ve tercih edilen bir erkek imajına sahip bir erkek adama dönüştürmektir. Dışarıda kadınlarla tanışmak bunun pratik kısmıdır. İçsel dönüşüm gerçekleştikçe bu pratikte kendisini zaten belli eder. Bu içsel dönüşümü de kişisel gelişiminize odaklanmadan gerçekleştiremezsiniz. Bu konuda dengenin korunması elzemdir. Çünkü pratikte gözlemlenen genel durum erkeklerin oyunun ya da kişisel gelişimin aşırı ucuna savrularak diğer tarafı tamamen es geçmesidir. Bu camiadaki erkekler ya oyunun aşırı ucuna savrulur ve Pulk'un deyimiyle erkeklik değerini basıp geçtiği kadınlarla tanımlayan bir dildo vatandaşa dönüşür ya da kişisel gelişimin aşırı ucuna savrulur ve mağarasında kendisini izole eden bir kişisel gelişim robotuna dönüşür. Şimdi buraya kadar teoride her şey normal.
Ama şimdi bir de Türkiye gerçeklerine gelmemiz lazım. Bu kişisel gelişim robotu ifadesini eleştirdiğimi biliyorsunuzdur. Bu kavram ilk kez Mahmut abi tarafından ortaya atıldı. Kavramın kendisinde teorik olarak sıkıntı yok ve erkeklerin bir grubunun gerçekten de yüzleştiği önemli bir soruna parmak basıyor. Fakat bu sorunla yüzleşen erkek ortalaması Türkiye'deki erkeklerin geneline baktığımız zaman çok düşük. Gerçek şu ki kırmızı hapa gelen kitlenin büyük bir çoğunluğu beş parasız pulsuz genç erkeklerden oluşuyor. Bu erkeklerin kadınlarla olan başarısızlığı zaten büyük bir oranda parasızlıklarından, statü düşüklüğünden, fiziklerinin kötü olmasından ve kadınlara eğlenceli bir hayat sunabilecek imkanların eksikliğinden kaynaklı. En önemli sıkıntı ise zaman. Hayatında hiçbir şeyi olmayan bir erkek, sahip olduğu tek değeri olan zamanı gerçekten kadınlarla tanışmak uğruna israf etmeli mi? Bakın burada harcamak değil israf etmek kelimesini özenle seçtim. Zira kadınlara makul bir derecede zaman harcamanızda hiçbir sorun yok. Ama hepimiz bu erkeklerin çoğunun zamanlarını israf ettiklerini biliyoruz. Bu erkeklerin kişisel gelişim robotu olmaları onlar için dışarıda karı kız kovalamaktan daha faydalı. Günümüzdeki hayat standartları maalesef oyun ve kişisel gelişim dengesini sağlıklı bir şekilde koruyabilmemize olanak vermiyor ve bizi bir seçim yapmak durumunda bırakıyor. İşte eğer siz de bu seçimi yapmak zorunda olan bir erkekseniz, ki muhtemelen öylesiniz, mutlaka kişisel gelişimi seçin. Zira kişisel gelişim şahsi sorunlarınızı çözecek, bu da dolaylı olarak ilişki sorunlarınızı çözecektir. Fakat ilişki sorunlarınızı çözmek şahsi sorunlarınızı çözmeyecek, sadece bir süre her şeyin düzeldiği yanılgısını yaratmaktan başka bir işe yaramayacaktır. Bu bölümde oyun mu yoksa fizik, para ve statü mü tartışmasına son noktayı koymak istiyorum. Rollo eğer dış görünüş, para, statü ve oyun arasında seçim yapmak zorunda kalırsanız oyunu seçin der. Ama bu diğer ikisinin o kadar da önemli olduğu anlamına gelmez. Eğer 30'larında olmanıza rağmen hala doğru düzgün bir yere gelemediyseniz istediğiniz kadar oyun bilin arkadaşlar. O beta dediğiniz adamlar için terk edileceğinizi unutmayın. Aksini söyleyenler size bir şey satıyordur. Oyunun önemi tabii ki inkar edilemez ama bu camiada fizik, para ve statünün kadınlarla başarı konusundaki öneminin küçümsendiğini görüyorum. Bunlar tabii ki kadınların size bacaklarını böyle sihirli bir şekilde açmasını sağlamayacak ama bunların her birinin kendine has avantajları olduğunun da bilincinde olmalısınız. Sizin cinsel pazar değeriniz düştükçe oyunun zorluk seviyesi artacak, yükseldikçe de azalacak, hatta belirli bir aşamayı geçtikten sonra eskiye kıyasla neredeyse hiç oyuna ihtiyaç duymadığınızı fark edeceksiniz. Çünkü cinsel pazar değeriniz yükseldikçe kadınların sizin erkek adamlıktaki hatalarınıza tahammül seviyesi de artacak.
Erkeğin statüsü, fiziği ve parası neredeyse bütün geçmiş hatalarına ve erkek adamlıktaki bütün başarısızlıklarına rağmen en usta oyunculardan daha hızlı ve seri bir şekilde kadınlara ulaşmasına sebep olabilir. Statüsü yüksek olan bir adamın oyun eksikliğini statüsü telafi edecektir. Fakat aynı adamın bir oyun oynayarak tavlayabileceği kadını oyunu iyi bilen ama sıradan ve ortalama bir adamın tavlayabilmek için 10 oyun oynaması, kısacası fizik, para ve statü konusundaki eksikliklerini daha fazla ve daha zor oyun oynayarak telafi etmesi gerekecektir. Hatta Hook bunu her sıska erkeğin bilmesi gereken şey adlı bir yazısında şu kelimelerle açıklıyor. Biliyorum bazı erkekler ben sıskayım ama ben de çok güzel kızlarla birlikte oluyorum diyorlar. Ama burada bahsettiğim tüm çekicilik sadece vücut ile elde edilen bir çekicilik. Bu kadınları elde etmek için çaba harcamıyorum. Çekimin %99'unu zaten vücudum yapıyor. Bir yerde heykel gibi dikilebilirim ve yine de kadınların tepkisini çekebilirim. Tabii ki yine de harekete geçmelisiniz ama kadınları elde etmek için çok çaba harcayacağınıza neden kendiniz üzerinde çok çaba harcayıp tüm kadınları elde etmiyorsunuz? Ben kadınları elde etmek için çok çaba harcamıyorum. Ben rüyalarımı gerçekleştirmek için çok çaba harcıyorum ve bu durumum kadınları elde ediyor. Yukarıdaki makalenin dediği gibi çok güzel kadınlar benim gibi kaslı bir erkekle birlikte olma riskini göze alırlar. Eğer çok güzel vücutlu bir kız istiyorsanız kendi vücudunuz üzerinde çalışmalısınız diye eklemiş. Kendinizi diğer alanlarda geliştirmek birçok konuda oyun eksikliğini telafi edebilir. Örneğin ben lise zamanlarında sosyal olarak özürlü bir çocukken sadece gitar çalıyor ve şarkı söylüyor oluşum nedeniyle kızların dikkatini çekebilmiştim. Bu onun için yeterli olmuştu. İşte kendinizi geliştirdikçe kadınların dikkatini çekmeniz daha da kolaylaşıyor. O dikkati üzerinize çektikten sonraki süreçte de oyununuzu konuşturuyorsunuz. Kısacası oyun elzemdir ama her şey değildir. Bunu unutmayın. Eğer bunu yapabiliyorsanız, yani durumunuz el veriyorsa oyun ile kişisel gelişim arasındaki dengeyi korumaya çalışın. Ama bunu yapamıyorsanız önce kişisel gelişiminize odaklanıp ardından oyunu öğrenin. Bu ikisini birleştirebilirseniz durdurulamaz olursunuz arkadaşlar. Şunu da eklemekte fayda var. Biz erkeklerin kadın erkek ilişkilerinde oynadıkları oyun aslında hayvanların, erkek hayvanların dişilerine yaptıkları çiftleşme dansına benziyor. Şimdi siz bu çiftleşme dansını oldukça iyi yapabilirsiniz. Bütün koreografileri iyi bir şekilde ezberleyebilirsiniz. Dansınızla yani bütün dişileri mest edebilirsiniz. Ama cinsel seçilimdeki asıl etmenler, genetik etmenler, alfalık etmenleri, yani bu erkek diğer dişilerin çiftleşmek istediği bir erkek mi? Betalık etmenleri, yani bu erkek benim bu erkekle yaşayacağım cinsellikten doğacak olan çocukları koruyabilecek türden bir erkek mi? Bütün bu etmenleri sizin çiftleşme dansınız sağlamaz.
Çiftleşme dansınız sadece sizin dişiyin dikkatini çekmenizi sağlar. Dışarıda doğada bir hayvan çiftleşme dansını uyguladığı zaman o dişinin dikkatini çekmeyi başarırsa bile geri kalan süreçte cinsel seçilimin tamamlanması ve o erkeğin o dişi tarafından seçilmesi en nihayetinde erkek canlısının o dişinin hipergamik beklentilerini ne kadar iyi sağlayabiliyor oluşuna bağlıdır. Ve işte hipergamik beklentileri sağlayabilmeniz de sizin kendinize yaptığınız yatırıma bağlıdır. Yani fiziğiniz ne kadar gelişmişse, statünüz ne kadar yüksekse, banka hesabınızdaki para ne kadar fazlaysa, toplumdaki saygınlığınız ne kadar yüksekse, etrafınızdaki diğer dişiler tarafından ne kadar tercih ediliyorsanız, giyiminiz, kuşamınız ne kadar iyi ve dikkat çekiciyse, kişisel bakımınız ne kadar yerindeyse, duygusal ve mental gücünüz ne kadar sağlamsa, testosteron seviyeleriniz ne kadar yüksekse, savaşma, dövüşme ve karşıdaki bir insana potansiyel bir tehdide zarar verme potansiyeliniz ne kadar yüksekse. Çünkü bu da önemli. Çünkü bu koruyuculuğun da bir parçası zaten. Kısacası bütün bu alanlardaki kişisel gelişiminiz ne kadar yüksekse hipergamiye hitap etme olasılığınız ve oranınız da o kadar yüksek olacaktır. Ve en nihayetinde erkeğin cinsel seçilimi kadının hipergamik beklentilerini karşılayabilme seviyesine bağlıdır. Doğadaki erkek hayvanlar dişileri tarafından ne kadar iyi çiftleşme dansı yaptığına göre değil, genetik özelliklerinin ne kadar gelişmiş olduğuna göre seçilirler. Tabii bu durumun yansıması biz insanlarda tamamen aynı değil. Ama olay en nihayetinde hipergaminin optimize oluşu, bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu aradaki farkın anlaşılması önemli. Videonun başında izlediğimiz oyun güzellemesi yapan ama Uber'de ve DoorDash'te çalışan adamlardan olmayın. Böyle bir adamsanız da Richard Cooper'ın videonun başında söylediği gibi kolayca değiştirilebilir olacağınızı da unutmayın. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.